Ne anlatıyorsunuz?
Darwinizm geçersizliğini anlattık hocam.
Hmm.
Mikrobiyolojiden bahsetti doktor hocam. Biz de sahtekarlıklarından bahsettik ayrıca. Ee, Ergi Deniz Özsoy programda ara geçiş formu sorulunca Tiktaalik rosea diye bir e, ara form olduğunu söylemişti. O zaten sahtekarlığı anlaşılan bir e, fosildi. E, timsah kafatasıyla balık gövdesini birleştirip bir çizimle de destekleyerek sahtekarlık olarak sunmuşlardı.
Hmm.
Bu belli olmuştu zaten ama bunu halen de ara geçiş formu diye anlatıyorlardı.
Ya solcu gençler çok gururlu oluyorlar. Bir de ideal olduğu için, onun için işte hayatlarını ortaya koyuyorlar, bilmem ne yapıyor falan. Şimdi acıyorum da onlara biraz. Üst idealleri tabii güzel yani mesela sosyal adalet, işte barış falan feşmekan. Ama önce bir e, kızıl diktatörlük var. Yani proletarya diktatörlüğü var. Kan var, anarşi var, terör var. E, dolayısıyla gidecekleri barış yoluna zaten giderken insan kalmıyor.
Evet.
Yani yaşatacakları, mutlu edecekleri adamlar zaten öldürmüş olacaklar o zaman.
Evet.
Yani dünya kalmıyor.
Evet.
Yani hastayı tedavi ediyorum diye adam kafasını kesiyorsun. <laughs> Ona benziyor yani. Ha, daha iyi bir kafaya seni nakledeceğim derken adam ölür <laughs> yani yolda. Değil mi? Ee, komünizmi kuranlar hata yapmışlar. Çok büyük hata yapmışlar. Darwinizm üstüne yüklemişler. Ulan Darwinizm gibi çürük, kodumu oturtturacak bir sistemin üstüne böyle felsefe konur mu? Ee, hiç tahmin edemediler böyle bir şey. Onun için de e, solcu gençler çok mahcup oldular. Çok küçük düştüler. Yani o kadar çünkü hayatını koyuyor ortaya bilmem ne yapıyor falan, bayağı da ciddi falan böyle ağır başlı falan takılıyorlar. Ama Darwinizm rezalet. <laughs> Çok küçük düşürücü.
İnşallah.
Yani çok küçük düşürücü. Bak nasıl bunalıyorlar. Nasıl mahcup oluyorlar. Nasıl ızdırap çekiyorlar. Nasıl kendini yerden yere atıyor. Eskiden bunların pek cevap verilmiyordu. Cevap verilmeyecek bir sistem kurmuşlardı. İşte diyor ya adam, Darwinizm var, Darwin var. Nerede Darwin yani falan. Ko, e, dindarların da büyük bölümü korktu Darwinizm'den. İnsan bilmediğinden korkar. Şimdi o ifadenin kökeninde aslında korku yatıyor.
Evet.
Darwinizm var diyor ya. O yenemediği için Darwinizmi ve gerçek olmasından korktuğu için o panikle söylenmiş bir söz.
İnşallah.
Cübbeli korkudan hiç yanaşmamış. Cübbeli. Evet. <laughs> O kafa zaten hiç yanaşmıyor onlar. Evrim ne ki diyor. Şu maymun falan olay ne? <laughs> O tamamen, o zaten düşünmeye korkuyor. Derin düşünmek çok tehlikelidir diyor. İnsan aklını atar diyor. Ee, bir kısım gene o paralel kişilerde o, o zihniyettedir. Hakikaten düşünmek istemezler. Yok ki Darwinizm diyor. Zaten ezilmiş diyor. O korkunun şiddetinde meydana gelen bir şey.
Yani bir e, savunma psikolojisi, savunma yöntemi. Mesela öbürleri de çıktılar e, Türkiye Gazetesi'nden. Adamın verdiği örnek de çok kötü. Öbürünün verdiği örnek de çok kötü ve tam ezilmiş üslup içerisindeler. Hakikaten e, korktukları üsluplarından anlaşılıyor. Zaten diyor onu bir kısım kişiler ezdi diyor Darwinizmi diyor. Bak kabus gibi. Bize yine güveniyor ama ismimizi de veremiyor.
Evet. Evet.
Yani gururuna ağır geliyor.
Evet.
Fakat bize sığındığı da anlaşılıyor. Kendi verdiği örnekler çok berbat. Çok acınası örnekler. Buradan da anlıyoruz ki bunları hakikaten pestil gibi ezeceklermiş biz olmasa.
Evet.
Evet.
Hakikaten perişan olacaklarmış. Kendilerine hiç güvenleri yok. Ne imanlarına güvenleri var, ne bilgilerine güvenleri var. Zaten Darwinizmi incelemeye de korkuyorlar. Ona verilecek e, delilleri, verilecek cevapları zaten toparlayacak ne, ne yetenekleri var, ne imkanları var, ne de öyle bir ufukları var. Yani analiz güçleri yok. Verdikleri cevapların sığlığından, sıralandığından anlaşılıyor. Çok basit cevaplar veriyorlar. Yani ilkel cevaplar veriyorlar. E, muhakeme ve yargılarının yetersiz olduğu anlaşılıyor.
Evet inşallah.
O yüzden zayıf, imanların da zayıf olduğu hissediliyor. Verdikleri cevaplardan da e, çok e, ağır bir ifade kullanmak istemiyorum da onun için zavallı diyelim yani. Zavallı bir görünümleri var.
Evet.
Onun için komünistler bunları ezmeye alıştığı için, sol bunları ezmeye alıştığı için ve sürekli de bunlar şamar olanı gibi ezilmeye alıştıkları için bu tipler, ilk defa bunlar kafalarını e, o siperden dışarı çıkartmaya başladılar. İlk defa bizim sayemizde. Ama çıkarmaya da benzemiyor. Bunları ezeceklerini bildikleri için bunlar herhangi bir açık oturuma, herhangi bir tartışmaya yanaşmıyorlar.
Evet.
Bunlar ev mücahiti. Oturdu yani ya camiden bağırır çağırır, ya oturdu işte küçük bir bodrum katta bir yer ayarlamış. Ee, o güçsüzlüğün, ezikliğin e, verdiği ruh haliyle aynı zamanda da biraz da kahraman olma <laughs> ruhuyla e, ev mücahitliği yapabiliyorlar ancak.
Evet.
Bu garip bir ruh hali. Bunu da sol bildiği için e, bunlara karşı çok yırtıcılar. Yani bunları ezmek için hakikaten arıyorlar. Bunlara sürekli saklanır o yüzden. Mesela hiçbiri bu tip tartışmaya çıkmaz. Solun da garip bir yönü de onlar da bizden çok şiddetli korkuyor <laughs> Allah'ın hikmeti.
İnşallah.
Yani apışıyor adeta, hipnotiz oluyor böyle. Böyle e, kaplan görmüş sincap gibi hipnotiz olup kaçacak, kaçamıyorlar da böyle. Hip, hipnotiz oluyor, kalıyor kaldığı yerde. Nutku tutuluyor.
Evet.
O gün programda içeri kaçıp kapıyı içeriden kilitlemişler artık, o, o derece korkuyorlar. <laughs>
Kitlediler hocam inşallah.
Ee, bu tabii güzel bir şey. Elhamdülillah Allah'ın bize böyle bir imkan vermiş olması.
Maşallah.
Çünkü her şeyi yaratan Allah, bizim bir gücümüz olduğundan değil. Fakat aradaki farkı göstermek için Allah bu, bu durumu meydana getiriyor.
Evet.
Verdikleri cevaplarda mantık örgülerinin ne kadar sığ, düşünce yapılarında ne kadar güçsüz olduğu ve cılız olduğu görülüyor. O ezik dünyaları üsluplarına yansıyor.